Merhaba sevgili dostlarım. Hadi Yapalım kanalıma sizlerle bu hafta yine beraberiz. Yine evimizde ufak bir tadilat yapacağız. Bu pratik tadilatı sizin de izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Muhakkak sizin de başınıza geliyor. Evet, uzun bir kullanımdan sonra çekmecelerimizin rayları bozulabiliyor. Ya açmakta zorlanabiliyorsunuz ya sürekli açılıp kapanıyor. Şimdi iki örneği göstereceğim. Gördüğünüz gibi bakın. Rayı bozulmuş. Dengesi gitmiş. Çekmece kendi kendine açılıyor. Şunlar ise açmaya ne mümkün. Evet. Bakın ne açılabiliyor ne kapanabiliyor. Benim mevcut rayım bu. Bakın dikkatli bakarsanız burada böyle aşırı yükten vesaire ya da uzun süre kullanımdaki aşınma sebebiyle böyle yamulmalar oldu. Bilyeleri işte bozuldu vesaire. Yani görünüm olarak baktığınız zaman işliyor gibi gözüküyor ama tabii ki yük koyunca bu engel oluyor. Evet, şimdi bakın gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bu benim eski rayım. Şimdi ben size teknik olarak şöyle söyleyebilirim. İsterseniz bu raylardan bir tanesini, ben şu alttaki çekmeceyi söktüm. Raylardan bir tanesini söküp nalburunuza veyahut da yapı markete götürüp ben buna uygun bir daha kaliteli bir ray almak istiyorum diyebilirsiniz. Ya da metre ile bunu şuradan şöyle ölçebilirsiniz. İşte 30 santim, 40 santim, 45 santim diye geçiyor bunlar. Ben sağlam olsun diye bu eskisini söktüm. Yapı markete gittim. Dedim ki ben buna göre daha kaliteli bir ray almak istiyorum. Onlar da bana bunu önerdiler. Evet, yeni raylarım bunlar. Görünüm olarak ona benziyor. Evet. Şimdi bunu sizlerle beraber montajını yapacağım. İlk önce diğer çekmecelerin bu rayları nasıl söktüğümü göstereceğim. Daha sonra bunları hep beraber montaj edeceğiz sizlerle beraber inşallah. Evet, ilk önce çekmecelerimizi çıkartarak başlayalım. Şimdi bakın, çekmeceyi çektiğimiz zaman sizin rayınızın şeyine göre değişebilir. Burada düğme olabilir. Benimkinin şurada şöyle bir tırnağı var. Şu tırnağı böyle oynattığım zaman diğer tarafında da var. Tabi çalışıyorsa. Evet, çekmeceyi bu şekilde çıkartıp alabiliyorsunuz. Evet. Bu tamamıyla bozulmuş. Bakın kendiliğiyle zaten geldi aşağıya. Evet. Şimdi şunu da alalım. Ayağımızın altından kalksın. Şimdi şarjlı matkabımızla şurada şimdi rayı ileri ya da geri yaptığınız zaman şurada vidaları göreceksiniz. Ustanın taktığı vida yerlerini. Bunları çıkartalım. Bakın şurada dikkatimi çeken bir şey oldu. Bakın rayın bilyeleri nasıl dağılmış.
Evet, şimdi ben yenisini alıyorum. Burası sonu. Bunu buraya takacağım.
Şimdi dolabın şeylerini taktık. Ayaklarını taktık. Şimdi bunların çekmecelere gelecek yerini takacağız. Evet, çekmecemizi alalım. Şimdi çekmecemizin kenarından şu şeyleri sökeceğiz.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Evet dostlar, çekmecelerimizin hepsi çalışıyor şu anda. Biraz uğraştırdı bizi ama yaptık. Çünkü ayarları tutmadı. Benim aldığım çekmece rayı ile onunkisi biraz farklı ebatlarda olduğu için onu biraz ayarlaması zor oldu ama becerdik sonunda. Hiçbiri birbirine vurmuyor. Hepsinin aralıklarını ayarladık. Evet sevgili dostlarım. Eğer sizin de çekmecelerinizde bu şekilde raylarına sıkıntı varsa yeni raylar alarak eskilerini değişebilirsiniz. İşte göstermiştim size videonun başında. Eski ray tamamıyla kullanılmaz hale geldi. Bunlar da hurdacıya 3-5 liraya verebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz bizlere like atarak destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.